Kıymetli Polletika dinleyicileri, yeni bir tartışmalı yüzyıl bölümümüzle karşınızdayız. Geçen bölümümüzde FETÖ'yü konuşmuştuk. Ondan bir önceki bölümümüz AK Partili yılları konuşmuştuk. Bu seçimde de 2011'den 17-25 Aralık'a giden süreci konuşacağız. Ali Yağız Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Batu, hoş bulduk.
Hocam hani bir önceki bölümü FETÖ'yü çıkartırsak en son 2011 seçimlerinde MHP'ye yapılan kumpasları konuşmuştuk ve en sonunda seçim sonucunu değerlendirmiştik. İsterseniz de oradan devam edelim.
Tabii ki devam edelim oradan. Tabii her bölümümüzde olduğu gibi bu bölümümüzde de bir önceki bölüme ilişkin yorumları, değerlendirmeleri bir gözden geçirelim. Yine oldukça yoğun bir dinleyici, izleyici takip ettiler. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Her bölümümüzden sonra daha çok bir karşılık bulduğumuzu görüyoruz. Bu bizi mutlu ediyor, memnun ediyor. Şimdi eleştirilerden faydalanmayı, eleştirilerden güzel sonuçlar çıkartmayı istiyorum, arzu ediyorum. Ama ne yazık ki gelen eleştirilere baktığım zaman çok üzülüyorum. Çünkü mesnetsiz olduklarını görüyorum. Öncelikle 2012-2013'te Recep Tayyip Erdoğan'ın Ergenekon balyoz operasyonlarına dair yeter artık atayacak komutan kalmadı sözünün kaynağını istemiş bir arkadaş. Son derecede terbiyesiz bir üslupla istemiş. Kendisi ne ben aynı şekilde 2012-2013 yılında Erdoğan başka komutan kalmadı artık atayacak yeter artık sözlerini kendisi bulabilir. Hepsi açık kaynaklarda var. Biz burada belgeli olmayan, net olmayan, olgusal olmayan hiçbir ifade kullanmıyoruz. Eğer kişiler, insanlar kendi ezberlerinin dışında bir takım gerçekleri gördüklerinde bu kadar telaş içerisine giriyorlarsa bu kendi bakış açılarını gözden geçirmelerinde fayda vardır. Bizler bu programımızda her daim gerçekleri, olgusal vakaları ortaya koyarız. Şu ana kadar öyle yaptık, bundan sonra da öyle yapacağız. Onun dışında her olumlu, olumsuz düşünce, eleştiri başımızın tacıdır. Şimdi 2011 seçimlerinde kalmıştık. 2011 seçimlerinde Cumhuriyet tarihinin gördüğü en büyük siyasi kumpaslardan birisine Milliyetçi Hareket Partisi'nin maruz kaldığını çok net bir şekilde ifade etmiştik. Birkaç cümleyle hatırlatalım. Arzu edenler önceki bölümün sonunu dinleyip hatırlayabilirler. Arzu edenlere de biz şimdi çok kısa bir şekilde hatırlamalarına yardımcı olalım. 2011 seçimlerinde MHP'nin baraj altında kalması AK Parti'nin tek başına iktidarı için çok önemliydi, çok elzemdi. Bu yüzden de FETÖ tarafından MHP'ye, MHP'nin çok üst düzey kurmaylarına cinsel içerikli kaset operasyonu yapıldı. Çok sayıda MHP'li yönetici bu yüzden istifa etmek durumunda kaldı. Ama bunlara rağmen MHP 2011'de barajı aştı. Ve 2011 seçimleri esasen AK Parti Gülen koalisyonunun da en yüksek noktaya, zirve noktasına çıktığı, Gülencilerin de gözlerini kararttıklarında babalarını bile tanımayacaklarını çok net bir şekilde gösterdikleri bir süreç oldu. Peki 2011'den sonra ne oldu? 2011'de yine AK Parti tek başına iktidara gelmeyi başardı. CHP Kılıçdaroğlu yönetiminde ilk kez girdiği genel seçimlerde %26'ya yakın oy aldı. Kılıçdaroğlu bu oydan memnun olduğunu da ifade etti. MHP de bütün bu kaset operasyonlarına rağmen barajı aşmayı başardı. Yine aynı şekilde o zamanki ismi DTP'ydi veya BDP'ydi sanırım. İşte bugünkü DEM Parti'nin o zamanki adı. Onlar bağımsız girdiler ve yaklaşık 35-36 milletvekiliyle parlamentoya girmeyi başardılar. 2011 sonrası yine AK Parti anayasayı değiştirecek bir çoğunluğa kavuşamadı, ulaşamadı. Başkanlık sistemi de bu yüzden ertelenmek zorunda kaldı. Ama AK Parti'yi bekleyen asıl büyük savaş en büyük ortağıyla gireceği savaştı. Artık 2011 seçimlerinden sonra ifade ettiğimiz gibi Gülenciler artık devletin zirvesindeki o iktidarı paylaşmak isteyecek kadar güçlerini arttırmışlardı. Ve 2012 itibarıyla hem bu askeri operasyonlar, diğer taraftan yine bu futbolda büyük yankı uyandıran bu şike süreci, hep bu Gülencilerle anılan askeri operasyonlar olsun, yine bu şike davası olsun, hep Gülencilerle anılan yargı hamleleri oldu. Arkasında Gülencilerin olduğuna dair çok ciddi bulgular ve düşünceler hep oldu. Bununla birlikte 2012 yılında İlker Başbuğ Genelkurmay Başkanı'nın tutuklanması artık tabii iyiden iyiye, yani iktidardan da yeter artık seslerinin yükselmesine yol açtı. Hatta Başbakan Erdoğan da o dönemde İlker Başbuğ'un tutuksuz yargılanması için açık bir çağrıda da bulundu. Ama Gülenciler bu süreçte gözlerini karartmışlardı ve geri adım atmadılar ve işte Şubat ayında MİT krizi, Hakan Fidan'ın MİT müsteşarı olarak ifadeye çağrılması, iktidardan buna bir tepki gelmesi, artık iyiden iyiye yavaş yavaş kılıçlar çekiliyordu. Peki şimdi 2013 yılının artık bir sonbaharına doğru geldiğimiz zaman esasen AK Parti Gülen arasındaki o gerçek savaşı başlatan olay hangi olaydır? Söyle bakalım Batu.
Dershaneler olayı mı hocam?
Evet, seni tebrik ediyorum. Dershaneler, herkes bu soruya 17-25 Aralık yanıtını veriyor. 17-25 Aralık yolsuzluk.
Hatta hocam bence dershane olaylarından da eski. Yani dershane olayı bu işin gün yüzüne çıkan kısmı. Bence benim kendi kanaatim.
Daha önce Zaten onu anlatıyoruz yani 2011 seçimlerini konuştuk, MİT krizini konuştuk, işte bu İlker Başbuğ'un tutuklanmasını konuştuk. Dershane krizi neyin miladı? Dershane krizi artık bunun kamuoyuna açıktan yansıması. Şimdi eskiden Başbakan Erdoğan direkt cemaati hedef alarak bir konuşma yapmıyordu. Veya cemaatten Erdoğan'a veya AK Parti iktidarına doğrudan bir eleştiri duymuyorduk. Bunlar kapalı kapılar ardında böyle iğneleyici, manidar ifadelerle birbirlerine kızıyorlardı veya arka kapıdan yapılan operasyonlarla kızıyorlardı. Dershane krizi neyin miladı? Dershane krizi artık bunun su yüzüne çıkmasının miladı. Anlatabildim mi kardeşim? Şimdi oradaki süreç ne? Şimdi tabii bu FETÖ'nün, Gülencilerin en büyük insan kaynaklarından birisine Batu söyle bakalım.
Öğrenciler, yurtlar, okullar.
Tabii yurtlar, okullar, öğrenciler. Yani biz ki yani bu konuda çok da örgütlenme başarıları çok yüksek. Çünkü hep o Anadolu'nun her tarafından zeki, çalışkan ve en önemlisi ne Batu? En önemlisi zeki, çalışkan ve ne?
Sadık ve fakir. Sadık ya da fakir olabilir hocam.
Yoksul, yoksul, fakir. Fakir çocuk.
Hocam bir de mesele sadece Anadolu'da değil. Afrika, Orta Doğu, Orta Asya.
Yurt dışına girmiyor. Yurt dışı yok.
Yani dünyanın en büyük ağıdır büyük ihtimalle.
Tabii tabii. Tabii tabii o yurt dışındaki okullarına girmiyoruz. Çünkü onun o AK Parti ile yaşadıkları kavgadaki rolü çok merkezi olmadığı için o yurt dışına girmiyoruz Batucuğum. Yurt dışı apayrı bir konu. O diasporadaki okulları o ayrı bir bölümü gerektiriyor. Adamlar çünkü Orta Asya'da ve Afrika'da yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahip olduğu yapısal güçten daha büyük güce sahip olmuşlar. Çünkü oralarda açtıkları okullar o ülkelerin en üst düzey, en elit, o ülkelerin devlet başkanlarının, bakanlarının, çocuklarının gittiği okullar.
Bu ülkede Robert Koleji neyse orada o.
Afrika ve Orta. Tabii. O biraz işte bu Amerika'nın o misyonerlik okullarıyla da aynı sistem. Adam gidiyor atıyorum Nijerya'ya işte bir international school açıyor. Şimdi o okula Nijerya Devlet Bakanı'nın çocuğu orada okuyor. O ülkedeki en böyle elit, en üst düzey okullar. 2015-2016'yı konuşurken o okullarla ilgili konuşuruz da. Şimdi gelelim tekrar o dershane sürecine. Şimdi Erdoğan çıktı dedi ki ya dedi bu dershanelere dedi biz özel okula çevirdik. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde özel okullar olsun. Yani bu dershanelere dedi çok artık çığırından çıktı. Her yerde bir dershane. Bu dershaneleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıyor. Tabii bu kıyameti koparttı. Çünkü Gülenciler çok büyük bir insan kaynağı. Yani finansal da bir kaynak var. Ama insan kaynağı daha önemli. Yani çünkü gidiyor atıyorum o şehrin birincisini, o şehrin en iyi öğrencilerini o dershanelerde okutuyor, yetiştiriyor. Onlara en yüksek puanları alabilecek şekilde onları sisteme hazırlıyor. Ama soruları vererek, ama sınav sorularını vererek, ama vermeyerek. Soruları vermemiş olsa bile gerçekten başarılı çalışkan öğrencileri buluyor ve yetiştiriyor. Ve onları da bu Gülenist
Hatta hocam ben çocukken hatırlıyorum sürekli deneme sınavları yaptırıyorlardı. Devlet okullarına gelip.
tabii yaptırıyorlar. Sen yetiştin mi bilmiyorum.
o sürece.
Hocam ben Anafen'e bile gidiyordum.
Yani sen yetişmiş olabilirsin ama asıl işte bu 2010'larda, 2010'ların başında lise talebesi olanlar çok iyi bilirler. Burslar teklif ederler, en yüksek, en iyi koşulları teklif ederler. Yeter ki gel bizim dershanemizde yetiş, oku. Tabii buradaki amaç da ne Gülencilerin? Yani o çocuklar işte o dershanelerde yetişiyorlar, en iyi puanları alıyorlar, en iyi üniversitelere yerleşiyorlar. İşte kimisi avukat oluyor, kimisi hakim oluyor, kimisi savcı oluyor. İşte bazılarını harp okullarına yönlendiriyorlar, asker yapıyorlar. Bazılarını emniyete yönlendiriyorlar, polis yapıyorlar. Yani bu çok başarılı bir şekilde yani orada bir jenerasyonu, o jenerasyonun altın nesillerini alıyorlar, getiriyorlar. O okullar vasıtasıyla sisteme sokuyorlar. Yani bu Gülenci örgütlenmenin en can alıcı, en kritik yerleri. Şimdi Başbakan Erdoğan da o kadar büyük bir ağa böyle hedef alınca, onlara karşı duruş gösterince bunu görmezden gelemediler. Bunu görmezden gelemediler ve ilk etapta yine o dönemleri hatırlayan, yaşayan dinleyicilerimiz anımsayacaklardır. Ilımlı bir dille yola getirmeye çalıştılar. Böyle Twitter üzerinden hashtag çalışmaları yaptılar. İşte bu Samanyolu televizyonu üzerinden ve yine diğer medya organları üzerinden reklamlar verdiler. İşte böyle dershanemiz kapanmasın diye ağlayan çocukların böyle görüntüleri. Ondan sonra dershanelerin işte ülkeye hizmetindeki değerler, böyle biraz da duygusal manipülasyon yoluyla, ki o duygusal manipülasyonu da çok iyi beceren bir yapılanma ve işte Erdoğan'a çağrılar, işte reis yapma, işte reis vazoyu kırma, yanlıştan dön şeklinde. Erdoğan taviz vermedi. Erdoğan taviz vermedi. Ve şunu da ben ifade etmek istiyorum. Yani ben vicdanlı, hakkaniyetli, adil konuşuyorum. Batucuğum, yani ben burada bir ideolojik bir yaklaşımla konuşmuyorum. Bak ne dedik önceki bölümlerde? 2002, 2012, 2013 arasında AK Parti'nin çok büyük vebali var dedi, değil mi? Çok büyük vebali var. Yani çünkü Erdoğan, AK Parti kendi kadroları olmadığı için bu Gülenci kadroları kendi kadroları gibi kullandılar, önlerini açtılar, onların en yüksek makamlara çok güçlenmelerine zemin hazırladılar. Çok büyük vebal altındalar. Ama diğer taraftan bak 2013 sonrası bak Sezar'ın hakkı Sezar'a, Başbakan Erdoğan'ın sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu yapıya karşı verdiği mücadele hakikaten kahramanca bir mücadeledir. Bak bu mücadeleyi de kimse veremezdi başka. Onu da söyleyeyim. Yani Erdoğan gibi dominant bir lider dışında kimse o mücadeleyi veremezdi kolay kolay. Yani mesela orada o dershane krizi sırasında mesela Erdoğan dışında başka birisi olsaydı, CHP'li, MHP'li kim olursa olsun anlaşırdı. Yani tamam derdi, hadi işte dershaneler açık kalsın derdi. Yani onlara karşı bu kadar büyük bir devlet içinde de büyük bir güce sahip olan, bu kadar uzun yıllardır kök salmış bir yapıya karşı böyle Açıktan bir savaş açmak öyle her yiğidin harcı değil. Ama Başbakan Erdoğan dedi ki ben dedi yani bütün bu dershanelere dedi biz dedi cemaatin kurumlarına veremeyiz dedi. Yani böyle bir şey yok, kusura bakmayın. Ve dershaneler işte bu süreç içerisinde özel okullara çevrilme süreci başladı. Ama tabii bu Gülenciler için bir savaş ilanıydı. Yani bu çok ciddi bir savaş ilanıydı. Çünkü artık Başbakan Erdoğan şunu söylemiş oldu yani artık öyle size her dediğinizi yapacak, ağam paşam diyecek, her istediğinizi verecek bir hükümet artık yok. Erdoğan bunu söylemiş oldu. Bu çok büyük bir savaş ilanıydı. Ve işte Gülenciler de 17-25 Aralık 2013 tarihlerinde 17-25 Aralık'ta hepimiz bir operasyonla uyandık. 17 Aralık 2013 tarihinde. Bu operasyon AK Partili siyasetçilerin, bakanların ailelerine, çocuklarına uzanan olağanüstü bir yolsuzluk ve rüşvet ağını ortaya koyuyordu. Bu yolsuzluklar, bu hırsızlıklar, bu suçlar yalan mıydı? 17-25 Aralık 2013'teki bu yolsuzluk iddiaları, hırsızlık, rüşvet iddiaları çok büyük oranda doğru iddialar. Nitekim çok ciddi bir kısmı da somut olgularla ortaya kondu. Peki bunların doğru olması bu operasyonu gerçekleştiren Gülenci polislerin bunu iyi niyetle ülkedeki bir yolsuzluk ağı açığa çıksın, ortaya konsun, işte bunlar deşifre edilsin, hukuk devletinin gereği olarak bunlar yapılsın şeklinde bir düşünce miydi? Hayır, kesinlikle. Onlar kendilerine karşı savaş açan AK Parti hükümetine emniyet kadrolarını harekete geçirerek ayar vermek istediler. Sen misin bizim dershanelerimizi kapatan? Sen misin bize savaş açan? Sen misin bizim önümüzü tıkamaya çalışan diyerek sen bunları yapıyorsan ben de emniyetteki birimlerimi, güçlerimi harekete geçiririm. Al bak senin bu yolsuzluklarını ifşa ederim. Bakanları, çocuklarını gözaltına alırım ve bütün Türkiye'ye de bu yolsuzluk gelişmelerini yayarım. Gülenciler buna giriştiler ve işte çok sayıda iktidara yakın, hükümete yakın kişi gözaltına alındı. Rıza Zarrab diye yine iktidarla ciddi finansal ilişkileri olan İran asıllı bir iş adamı gözaltına alındı. Şimdi isimleri aklıma gelmiyor. Çok sayıda bakan çocuğunu gözaltına aldılar. Onların ses kayıtlarını, ses tapelerini yayınladılar. Başbakan Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'la yaptığı telefon görüşmesi, bunun montaj olduğunu iddia ediyor AK Partililer. Ama ben diyorum ki bunlar gerçekti ama bunların ortaya çıkartılması, bu operasyonlar meşru değil. Ben adilim. Ben yolsuzlukları da görmezden gelmiyorum. Onlara da gözümü kapatmıyorum. Ama Gülencilerin, Gülenci polislerin bu operasyonları gerçekleştirmesi iktidarla hesaplaşmalarının bir tezahürüydü. Ama Gülenciler bunu bir darbeye dönüştürmek istediler. Bu yolla hükümeti devirme çabasına dönüştürmek istediler. Adil yaklaşım, hakkaniyetli yaklaşım budur.
Sonra Erdoğan direndi. Nasıl direndi? 17 Aralık 2013'teki operasyonların ardından 25 Aralık 2013'te, yani bir hafta sonra savcı, FETÖ'cü savcı Bilal Erdoğan gözaltına alınmasını emrini verdi. Ama savcının emrini bir emniyet müdürü uygulamıyor.
Selami müdür hocam?
Bilal Erdoğan'ı gözaltına almayı emrini uygulamıyor ve orada
Bir de hocam o dönemde İçişleri Bakanı değişmişti. Efkan Ala İçişleri Bakanı olmuştu. Sonra karşı operasyonlar başladı.
evet. Orada AK Parti kendi kadrolarını, yani bu sefer emniyet içerisinde bir savaş başlıyor. Yargı içerisinde bir savaş başlıyor. Yani Gülenci kadrolarla hükümete bağlı kadrolar bir kapışma içerisine giriyorlar ve orada hükümete bağlı kadrolar bir noktada muktedir oluyor, başarılı oluyor. Yani Bilal Erdoğan'ın gözaltına alınmasına izin verilmiyor ve zannediyorum birkaç hafta içerisinde mi? Birkaç hafta içerisinde diye tahmin ediyorum. O gözaltına alınan isimlerin hepsi serbest bırakılıyor. Gözaltına alan bütün o polisler ve gözaltı emirlerini veren bütün o savcılar gözaltına alınıyorlar. O polisler tutuklanıyorlar. Tutuklanmayanlar da çok büyük bir kısmının yerleri değişiyor. İçişleri Bakanlığı tarihinde eşinin benzerinin olmadığı bir değişim. Yanlış bir rakam telaffuz etmek istemiyorum. Yani kafamdan da sallamak istemiyorum ama yüzlerce desem herhalde yanlış olmaz. Yüzlerce polisin yeri değişiyor. Onlarca savcının yeri değişiyor ve 17-25 Aralık operasyonlarını yapan polisler de gözaltına alınıyorlar, tutuklanıyorlar. Hala tutuklular sanırım bak 12 yıl geçmiş. Çünkü terör örgütü üyeliğinden vesaire filan da tutuklandılar veya bilmiyorum belki tahliyede olmuşlardır. Ama şunu söyleyebilirim.
Salınanlar vardır ama ana kadrodakiler hala içeride diye biliyorum.
Bak bu 17-25 Aralık sürecinde gözaltına alıp tutuklanan Gülenciler, FETÖ'cüler, ilk gözaltına alıp tutuklanan FETÖ'cüler. Daha sonra yüz binlerce kişi biliyorsun işte bu 15 Temmuz darbe süreci oldu. Sonra işte öncesindeki süreçler oldu vesaire. Binlerce, on binlerce FETÖ'cü tutuklandı ya. O miladı budur. Yani ilk hapishane yüzü gören FETÖ'cüler o 17-25 Aralık'ı yapan polisler. İlk onlar. Hatta onlar kamuoyundan çok büyük bir destek topladılar. Yani onların o gözaltına alınma görüntüleri, işte hırsızlara operasyon yaptığımız için gözaltına alındık. İşte eğer polisten, hırsızdan korksaydık polis olmazdık sözleri AK Parti'nin çok başını ağrıttı. Çünkü neden? 2014 yılının Mart ayında yerel seçimler var. Mart 2014 yerel seçimleri. Bu seçimler öncesinde bütün o kampanya süreci bu tartışmalarla geçti. Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı hep bu tartışmalarla geçti. AK Parti'nin yolsuzlukları, işte AK Parti Gülen Savaşı ve şunu da ifade edelim. Bak hakkaniyetliyim, adilim ben. Batu bak bunları gör. O dönemde de o 2014 Mart seçimlerinde de muhalefet çalıştı Gülencilerle. Bak bunu da söylüyorum. Bunu dinleyicilerimiz de görsün. Yani ben burada ideolojik konuşmuyorum. Gerçekleri konuşuyorum abi. Olgusal konuşuyorum yani. O 2014 yerel seçimlerinde de o seçim sürecinde de CHP'si, MHP'si çalıştı Gülencilerle. Çünkü o dönemde Fethullah Gülen demişti ki AK Parti'nin karşısında hangi aday varsa, en kuvvetli aday kimse ona oy verin. Ve 2014 Mart seçimlerinde de o süreçte de muhalefetin Gülencilerle irtibatı oldu. Onlarla müttefik haline geldiler o süreçte. Şimdi 17-25 Aralık tabii ki çok büyük bir milat, bir yolsuzluk, bir rüşvet operasyonu gibi lanse edilmek istendi. Ama esasen Gülencilerin iktidara karşı kendi kadrolarını, emniyet kadrolarını, yargı kadrolarını açıktan harekete geçirdikleri ilk dönem, ilk olay 17-25 Aralık 2013. Yolsuzluklar, yolsuzluk belgeleri, yine hükümet içerisindeki kişilerin kendi aralarındaki konuşmalar, bunların hepsini teşhir ettiler, ifşa ettiler. Ses kayıtları ifşa edildi. Erdoğan'ın, yani meğerse Gülenciler yıllardır dinliyorlarmış yani hükümeti, Erdoğan'ı. Yani Erdoğan, iktidar bu ses kayıtlarını hep montaj diye ifade ettiler ama bu nedir? Bu AK Parti'nin ilk kez kendisine şunu söylediği, aynaya bakıp şunu söylediği olaydır. Batu, biz şeytanla yatağa girmişiz. Biz şeytanla yatağa girmişiz dedikleri olaydır. Ve Gülencilerin devletin içerisinde, hükümetin içerisinde ne kadar güçlü ve etkin olduklarını bir başka ispatıdır. Yani bunu AK Parti püskürtmeyi başarıyor. 17-25 Aralık sürecini püskürtmeyi başarıyor. İşte o savcıları değiştiriyor, polisleri tutukluyor ama hala güçlü Gülenciler. 17-25 Aralık'tan sonra da güçlü. Nitekim işte 15 Temmuz 2016'ya giden süreci de sonraki bölümlerimizde konuşacağız. 7 Haziran 2015 seçimlerinde keza konuşacağız. Gülenciler, ellerindeki iki büyük taş var Gülencilerin. Bir emniyetteki, yargıdaki kadroları. Bunu 17-25'te harcıyorlar. Bir de Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki kadroları. Onu daha harcamayacaklar. Onu daha bekletecekler birkaç yılda. Ama iktidara karşı bu operasyonlar gerçekleşiyor. İktidar da bunları püskürtmeyi bir şekilde başarıyor ama büyük savaş da başlıyor. Bu büyük savaş devam edecek. 30 Mart 2014 yerel seçimlerinde de AK Parti istediğini alıyor. Yani İstanbul'u koruyor. Sanırım tabii Mustafa Sarıgül'le Kadir Topbaş yarışmıştı 2014'te. Kadir Topbaş kazanıyor. Ankara'da Mansur yeniyor Melih Gökçek'i. Mansur Yavaş 2014'te yeniyor Melih Gökçek'i.
Hocam o kedi kaçtı.
Melih Gökçek onu katakulliye getiriyor. Yani ama şey olmuyor yani İstanbul'u koruyor, Ankara'yı koruyor. Yine birçok yani İstediğini alıyor 30 Mart 2014'te, onu söyleyebiliriz. İstediği sonucu alıyor ve artık ne var sırada? Artık başkanlık seçimleri, 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Artık Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olma süreci ve sonra 2015 yılı ve o süreçte Türkiye yeni bir siyasetçiyle tanışacak. Ve o siyasetçi Erdoğan'ın asabını, sinirlerini çok bozacak. Kim o siyasetçi?
Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş. Evet, bir sonraki bölümümüzde de onu konuşacağız. Tamam.
Tamamdır hocam, sağ olun. Kıymetli politika dinleyicileri, bizi dinlemeyi, izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi devam ederseniz seviniriz. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle.